Selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine boş durmuyoruz. Yine çok güzel bir tarif vereceğim sizlere. Kütür kütür kışlık salatalık turşusu kuracağım. Bahçeden topladım. Şöyle bir gittim bahçeye. Ne göreyim. Şöyle 5 kilo kadar şurada salata topladım. Bunlar hepsi yenmez. Hemencecik hiç yumuşamasını beklemeden daha yeni topladım. Yani akşam topladım. Bugün de videoyu çekiyorum. Hemen turşusunu kuracağım. Kışlık şöyle bir 5 kiloluk bidona inşallah bunları bunu aldırız. Yeter. Az gelirse de çıkar bir tur daha atarız. Saklananlar görmediklerimizi de koparız. Hadi hemen başlayalım. Kütür kütür erimeyen kışlık salatalık turşusunu hazırlamaya. Evet, bidonumuzu şöyle yanımıza alalım. Şöyle dökelim. Oo, bayağı bir salatalık toplamışım. Şimdi bu salatalıkları şu 5 kiloluk bidona kuracağız. İlk aşamada ne yapıyoruz? Tabii ki de bol suda bunları yıkayalım. Çamuru çarığı gitsin. Hemen yıkamaya başlıyoruz. Böyle bol suda yıkayacağız. Çamurları gitsin. Hemen bunu da durulayalım. Evet, bol suda yıkadık salatalarımızı. Şöyle bakın, küçük küçük lekeler olmuş. Bunlar yere değdiği için bunları şöyle hafif alayım ki şöyle hemen oracıklarını alıyorum kızlar. Tadını bozmasın. Hemen bidonumuzu hazırlıyoruz. Şöyle delik de alacağım. Tabii bu soyulanlardan zaten solamura girecek ama hemen böyle bidonumu hazırlamaya başlıyorum. Büyük olduklarına bakmayın. Her türlü turşu olur. Bunlar ziyan mı olsun? O kadar olmuşlar bahçemde.
Şöyle hemen bir iki delik atıyoruz ve bidonumuza salatalıkları yerleştiriyoruz. İşte bu kocaman bir çıkaralım. Eğer kalırsa bunu kendimiz yeriz. Şöyle önce ufak boyları bir dolduralım bakalım. Bunlar da sarı salata. Bunların cinsi böyle. Bunlar sarımtırak oluyor böyle. Onları da aralara koyalım bakalım. Sanırsam bu iki kocamanı koymasak da bizim turşumuz olacak. Şöyle yerleştirelim. Hemen bahçeye çıktım. Şu iki, üç tane şu küçükleri tekrar görmemişim. Onları da topladım. Biraz bu üst kısma küçükleri koyuyorum. Tamamdır. Şöyle gösterelim. Bir bidon hazırladık. 5 kiloluk bidon. Şu iki tane kaldı ama bunları kendimiz yeriz. Evet. Turşumuz hazır. Şimdi tuzunu verelim. Tuz oranı bildiğiniz kaya tuzu. Unutmayın. Şöyle gösterelim. İri taneli kaya tuzu kullanıyoruz. Bu 5 kiloluk bir bidon olduğuna göre 5 kaşık tuz koyuyoruz. 4 ve 5. Tuzunu verdik. Şimdi sıra geldi şeker ölçüsüne. Şekerimiz burada. 1, 2 ve 3 kaşık da şeker koyuyoruz. 5 kaşık tuz koyduk. Biraz sarımsak atıyoruz. Şöyle doğradım ben biraz sarımsak. Onlardan da ilave edelim. Tamamdır, bu kadar yeterli. Şimdi sirkesini verelim. Sirkemi yeni aldık ve ilk defa kullanacağız. Hemen sirkemizden başlıyoruz vermeye. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Tabii ki de elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 bardak da sirke ilave ettik. Gördüğünüz gibi sirkemizi de dökünce şöyle bakın 3'te 1'i genelde turşularda sirke olur. 3'te 2'sini de su olarak dolduracağız. Şimdi üzerine su dolduracağız. Hemen içilebilir kaynak suyu, yani klorsuz su kullanın. Aldığı kadar su döküyoruz. Dolana kadar suyunu dökelim. Biraz daha getirelim. Gördüğünüz gibi bidonumuz doldu. Limon tuzu falan kullanmayacağız. Kimyasal olduğu için kullanmıyoruz limon tuzunu. Sadece sirkeyle hazırlıyoruz ve hemen kapağını sıkı sıkı kapatıyoruz. Şöyle düzgün bir şekilde kapağını kapatıyoruz. Evet, iki geri bir ileri yöntemiyle kapağını her zaman kavanozları nasıl kapatıyorsak o şekilde kapatalım sıkı sıkı. Asla bozulmasın ve dayansın kışa kadar. Turşumuzu hazırladık. Gördüğünüz gibi kolaycacık, asla bozulmayan kütür kütür bir turşu alacak arkadaşlar bu. Bu tarif her zaman uyguladığımız birebir tariftir. Asla da bozulma yapmaz. Şöyle biraz karıştıralım ki işte erisin. Zaten dibinde. Evet, kışlık bozulmayan kütür kütür salatalık turşumuzu hazırladık. Tabii ben bahçemde olan salatalardan yaptım. Hepsini koydum içine. Siz pazardan alırsanız tabii ki de biraz daha küçüklerini seçin içinden, o şekilde kurun. Evet, benden şimdilik bu kadar. Salatalık turşumuzu da koyduk kışlık. Şimdilik videomu burada bitiriyorum. Her zaman ne diyoruz? Tabii ki de videomu bitirmeden önce kanalıma abone değilseniz abone oluyorsunuz. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açın ki en güzel videolarımdan hemen haberiniz olsun. Haydi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere.